Herkese merhabalar, ben preclips. Bugün sizlerle beraber seçim oyunu 2 oynayacağız. Bu oyunu ufakça bir özetlemek gerekirse kendi karakterimizi oluşturduğumuz ya da burada özel gerçek yöneticilerle oynadığımız bir oyun. Burada biz seçime kadar anketlerle şunda bunda işte miting yaparak gelişmeye çalışacağız ve seçilmeye çalışacağız. Yani bir nevi seçim simülasyonu gibi bir oyun. Eğer seri sevilirse buradan istediğiniz bir Cumhurbaşkanı adayını da deneyebilirim. Mesela Muharrem İnce olur, Ekrem İmamoğlu olur, Binali Yıldırım olur. Hiç fark etmez. Bunları da deneyebilirim isterseniz. Şimdi geri diyelim bakalım. Buradan ben kendi liderimi oluşturacağım. Şöyle erkek yapalım. Karakterin adı da ne olsun düşüneyim. Evet, Discord'da gezinirken burada Mustafa Sekentaş isimli bir profil gördüm. Ben de bu profili kullanmaya karar verdim. Bu arada hiçbir şekilde gerçek bir karakter değil Mustafa Sekentaş. Fake bir isim. Yani gerçek olsaydı koymazdım zaten. O yüzden Mustafa Sekentaş koyalım bakalım. Tamam diyelim. Oradaki <laughs> vücut tiplemesini nasıl yapabilirim? Hiçbir fikrim yok. Ama deneyeceğim. Hadi bakalım. Kaydet diyelim. Partimizi seçeceğiz şimdi. Özel parti seçebiliyor muyum? Gerçek parti seçebiliyorum. Bak bu güzel olmuş şimdi. O zaman gerçek bir parti mi seçsek? Şöyle de ne seçebiliriz ki mesela? <laughs> Yani hepsinin olması lazım. Sonuç olarak bunlar bizim rakibimiz değil mi? Vatan Partisi, Yeniden Refah, Saadet Partisi, Memleket, Muharrem İnce olsun abi rakip olarak. Yani bu zaten olmaz. <laughs> Bunda da olmasın. <laughs> Özel parti yapalım ya. Özel bir parti oluşturalım. Şimdi ben kendi logomu yükleyemiyor muyum buraya? Kendi logomu yükleyemiyorum. O zaman şöyle bir yumruk koyalım. Ya da timsah mı koysak? Ok koyalım. Aynen. Partinin adı da Seken Parti. Seken ha kısa adı diyor. SKP. Seken Komünist Parti. Tamam. SKP. Bakayım daha güzel bir şey <laughs> yapılabilir mi? Yapılabilir. Tamam. Seken Komünist Parti. Arka renk siyah. Logo rengi beyaz. Yazı rengi de siyah olsun ya. Aynen. Tamam. Oyuna başlayalım bakalım. Mustafa Sekentaş. Ülkeyi yönetmeye hazırım. Merhabalar Seken Komünist Parti üyeleri. Hepinize merhaba. Partine hoş geldin başkan. Şimdi bu arada hastayım. Sesim kötü geliyor olabilir. Yapacak bir şey yok çünkü 2 haftadır hastayım. Hani en sonki videomdan bu yana hastayım. O yüzden mecbur bu şekilde artık böyle devam. Şimdi parti politikalarını belirleyebilirsin. İtiraz edenleri hızlı susturman gerek. Tamam. Politika önceliklerini seç ve sürükle. Miting ve TV programlarında seçtiği konular geldiğinde otomatik cevaplanır demiş. Para. Parayı koy. Bu ne?
Bilmiyorum. Para kesin olsun. Araba olmasın. Fabrika olsun. Sanayileşme, bir de eğitim. Bu üçü zaten. Daha ne ki yani? Bu zaten bunu getirir. Bu zaten ülkeyi ayaklandırır. Bu da bu ya bu. Kendine yakın olan ülkeleri seç. Avrupa Birliği, Amerika, Rusya. Ya da Çin olsun ya. Çin. Lan Çin. Çin. Abi kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Ben şu an kardeşimi satarım ne yazık ki. Benim güce ihtiyacım var. Adios yani. Kusura bakmayın. Şimdi ittifak belirle. Kabul et veya reddedebilirler. İstersen boş bırakıp tek başına devam et. Ha, kabul edip reddedebiliyorlar. Abi ver ver. CHP'yi ver. İYİ Parti'yi ver. Bir de Memleket Partisi'ni ver. Şimdi bunları alırsak Kılıçdaroğlu gidiyor. Meral Akşener gidiyor. Muharrem İnce gidiyor. Ama çok güçlü oluyoruz. Yani ittifakımız harbiden güçlü olur. Ya ben Muharrem İnce'yi alayım abi yanıma. Seni de alayım. Ulan seni çok alasım var ama almayacağım. <laughs> En çok oy bunda olduğu için alasım var ama gerek yok gibi. Aynen böyle güzel. Tamam diyelim. İtiraz edenleri hızlıca susturma gerek. Tamam. Bu alkışlıyor. Bu itiraz ettiğini zannetmiyorum. Bu da alkışlıyor. Bu da alkışlıyor. Bu itiraz ediyor. Geber, geber, geber. Sen de geber. İyi lan, mouse'la tıklayabiliyorsan kolaymış. Ben böyle bir şeyler sürükleme falan gerekiyor zannediyordum. %100'de bitirdik abi. Ne güzel. İlk konuşmamız bu şekilde oldu. Politikaları parti tarafından kabul edildi. Eyvallah. İttifaklar peki ne yaptı? Seken Komünist Parti Genel Merkezi. Merhaba. Burada bir arkadaşımız var. Merhaba Sayın Başkanım. Genel Merkez binası ile ilgili konularda size ben yardımcı olacağım. İlk olarak neyle başlamamı önerirsin? Öncelikle size başkan yardımcısını atamanızı öneririm. Başkan yardımcısı size kanun teklifi verme, size yerinize miting düzenleme ve daha birçok konuda yardımcı olacaktır. Tamam. Yaparım ama bizim gelir parti finansı. Heh. Günlük gelir bir, günlük gider bir. Ek vergi. Bu işlem için başkan olmalısınız. <laughs> Gider var. Sıfır kazanç. Bak sıfır yani. Sıfır kazanç. Biz sıfır kazançla ne yapacağız ki? Buralar HDP, buralar AKP, buralarda CHP. Okey. Peki biz şimdi şey değil miyiz ya? Aman ittifakına da şimdi söverim. Şimdi burada etkinlik yapalım. Şehri gör diyelim bakalım. Bir bina yap. Başka olmasın derseniz gazetede haber yapabilirsiniz. Olur. Seçim vaadi. Hastane yapacağım. SKP Genel Başkanı Ankara ilinde hastane gerektiğinden bahsederek bu soruna en kısa zamanda çözüm gerekir. Evet. Kesinlikle öyle. İl merkezinin ikinci seviye günlük 3 bütçe getirir. Yükselt. Bütçemiz artsın. Tamam, şimdi günlük 3 bütçeye çıktığımıza göre burada ben şeyi açacağım. Boş odaya. O da ekle diyelim. Başka yardımcısı. Maaşı 3'müş. Oo. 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 3 maaş fazla fazla, tamam. Şimdi ben burada ne yapabiliyorum? Miting yapabiliyorum. <laughs> Penaltı atabiliyorum. Ben miting yapacağım. Ankara'da miting yapalım bakalım. Videoyu yardımcı gönder. Mitinge çık direkt. Kendim çıkayım ya. Yardımcıya gerek yok. Ki yardımcım da yok zaten. Ne yapacağım şimdi? Polis, tank, araba, ipucu. Tıklayacağım bunlara. Polis, Tank, araba. Ha iyi, bu da kolay bir oyunmuş. Okul, kitap, tank, araba. Tamam. Okul, kendi tıklıyor. Okul, kitap, tank, araba. Anahtar, orman, anahtar, orman, polis, orman, kitap. Bu biraz zormuş. Anahtar, orman, polis, orman, kitap. Nice. %100. Daha nasıl bir verim alabilirim zaten, değil mi? Güzel. Devam et. Evet, şimdi Ankara'da şehir anketi yapalım bakalım bir tane. Oyumuz ne kadar artmış? %16 artmış. Güzel abi. Yavaştan geliyoruz biz de. Ama sadece Ankara'da varız. Yeni bir parti olduğumuz için şu an sadece burada varız. Bir daha miting yapabiliyor muyum bir gün? Yapabiliyorum. Bir daha miting yapalım. Olabildiğince şu anda miting yapmamız lazım ki oylarımızı oldukça yükseltelim. Ev, Türkiye, ev. Ev, Türkiye, ev. Ev, Türkiye, ev. Uçak, bilmem ne, polis, uçak. Uçak inşaatçı, uçak inşaatçı. Ne uçaktı la? Ev, uçak. Ne uçaktı ben uçak? Polis miydi ya? Uçak, ev, orman, dünya. Uçak, ev, orman, dünya. Uçak. Uçak ama! Ama uçak. Ev, orman, dünya. %83 tamam. Çok da kötü değil. Her mitingden sonra reklam çıkacaksa yalnız işimiz var bu oyunda. Bir daha yapabiliyor muyum? Ha, iki etkinlik yapabiliyorum maksimum. Tamam. Bir daha şehir anketi yapmayacağım. Param yok. Şehre git, il merkezi. İl merkezi kur. Niye il merkezi kurdum ki şimdi? Ne bakıyorum il merkezi? İl merkezi para kazandırıyordu galiba. Bakalım bir. Geri gel. Buradan bir parti finansı diyelim bakalım. Gelir. Aynen, il merkezleri de para kazandırıyormuş. Şimdi buradan gün geçebiliyoruz ama icraat yapmadan geçmek istediğine emin misin diyor. İcraat yapacağız. Kanun teklifi Politika TV'ye çık. Abi politika değil de televizyona çıkalım. Televizyona çık. YTV özel yayını. YTV'yi çıktık. Merhaba. Siz kimsiniz? Siyasetçisiniz herhalde. Siyaset haberleri izlemiyorum. O yüzden bilmiyorum tam olarak bunların ne demek olduğunu. Herkes yerini aldı. Program başlıyorsa başla. Başlayalım bakalım. Ne yapacağım? Gemi. Gemiye tıklayacağım. Tamam. Ya basit mini game'ler koymuş. Bu da eğlenceli ama yani. Hoşuma gitti bunu yapması. Tamam. Para, para, parayı kendi koyuyor. Gemi. Kitap, kitap, eğitim, uçak, para, tank. Beynim karıştı. Kendi tıklayınca kafam karışıyor. Bir daha, bir daha kitap, bir daha kitap, bir daha kitap, tank, gemi, gemi, uçak, gemi, eğitim, uçak, tank, gemi, uçak. Aha, devirdik hepsini. Basit de, easy. %100 verimle yine günü kapattık. Hala daha reklam çıkıyor ama. Tamam, şimdi günümüz bitmiş. Günün özeti. Ankara ilinde hastane bina yapılması konusunda gazeteyle görüşüldü. Ankara ilinde miting yapıldı ve seçmenlerin memnun. Ankara ilinde bir daha miting yapmışım. Konya ilinde il merkezi açılışı yapıldı. Adalet ve Kalkınma Partisi Erzurum ilinde miting düzenlemiş. Demokrasi ve Altın Partisi. Bunlar çok önemli değil bana.
Şu Niğde mesela. İyi Parti tehlikeli. Tamamdır. İlk günümüzü de bitirdik. Şuradan bir kez daha gelelim bakalım. Şimdi ben buradan şehre git diyeceğim. Ama hangi şehre gitsem? Şu an onu düşünüyorum. Abi bence önce şuraya sonra buraya. Yani şu adamın en güçlü olduğu yerlere gitmem lazım da her yerde güçlü arkadaş. Hani bir yerde de kötü değil ki herif. Her yerde çok yüksek. İstanbul'da sen nasıl yükseksin hacı? O olmadı o biraz o. O olmadı o. Tamam önce şuraya gidelim bakalım. Otobüste yola çık. Ha, otobüsümüz de var. Arabada gaz pedal. Aa. Dur şimdi ben nasıl... Ha tamam. Klavye tuşlarıyla nasıl kontrol edeceğimi düşünüyorum da bir an. Allah çarptık. Oo, çarpınca mutsuz oluyorlar bir de ha. Bir de çarpınca mutsuz oluyorlar bir de. Ben bu yolda nasıl... Lan nasıl makas atayım ben? Koskoca otobüs. Otobüse nasıl makas atabilirim? Ve sağa çekiyor sürekli. Abi neyse ya, bir şekilde halledeceğiz artık. Şöyle yine çarptım. Çok zor abi kontrol bu arada. Hani izlediğiniz gibi kesinlikle değil. Ben size öyle diyeyim. Acayip zor. Dur yavaş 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 yavaş. Sen niye duruyorsun arkadaş? Önüne bak ya, Allah Allah. Delireceğim ya. Gereksiz bir derecede çok zor. Yavaşla. Yavaşla ama yavaşla ya. Fren boşuna mı var? Fren boşuna mı var? Bana bir söyler misin? Şuradan devam et. Al yine çarptık. Yok abi ben bu insanları hayatta mutlu edemem. Bunlar embesil çünkü. Baksana gidişe. Biri hızlı, biri yavaş, biri garip. Aa! Oh! Aha! Başka bir şeyle kapışıyoruz. Parti otobüsüyle. Koydum. Allah. Tek attım. Tek. Tak yaptım. Bitti. İyi mutluluğu arttırdık bayağı. Dur şimdi. Heh. Adam ol böyle. Aferin sana otobüs. Buradan devam edelim. Artık bit. Yoksa ben birine çarpacağım. Puan yine gidecek. Ağlayacağım sonra. Artık bit. Lütfen biter misin ha? Tamam sonunda. Sonunda. Vallahi sinir stresi oldum. Bu ne zor bir şeydir be. Konya il sınırı. Konya'ya geldik. Oo, Konya gidince direkt gün bitti. CHP İstanbul ilinde miting düzenledi. Aha, Adalet ve Kalkınma Partisi. Bu şekilde miting düzenledi. Ulan seni var ya. Evet sonunda Konya'ya ulaştık. Burada da ilk bölümü bitiriyorum. Artık pes ediyorum. Yani Konya'ya geldik ve burada da ilk bölümü sonlandırıyorum. İkinci bölümde artık tamamen miting yapmaya odaklanacağım. Miting olsun, televizyona çıkmak olsun, işte ne bileyim kanun teklifi, politika, zart, zort hepsini yapmaya çalışacağım. 88 gün var seçime ve olabildiğince hızlıca ilerlemeye çalışacağım. Uzun bir seri olacak gibi duruyor. O yüzden beğenirseniz like atmayı unutmayın. Abone olursanız destek verebilirsiniz. <gasps> Oh! Bay bay. Adios. Devam ediyoruz.